Bize didar gerek, dünya gerekmez. Bize mana gerek, dava gerekmez. Bize Kadir gecesidir bu gece. Sabahlar olmasın, seher gerekmez. Bize... Aşk şerbetinden sun ey saki. Bize uçmakta Kevser gerekmez. Kadehler dolu dolu içelim biz. Biz sarhoş olmayız. Kumar gerekmez. Eğer... ...bu derdile hasta düşer isem... ...safalık vermesin. İlaç gerekmez. Gerekmez yar. Gerekmez can. Gerekmez. Bize didar gerek. Dünya gerekmez. Yunus serhoş olup düştü susakta. Çağırır taptuğuna art gerekmez.